Konuşmamız lazım.
Ne oluyor ya? Konuş.
Hata yaptım, İrfan'a yardım ettim. Hapisten benim yüzümden çıktı. Sana söylemeden bilgi sızdırdım. Masum olduğunu düşünüyordum çünkü. Şu an masum mu bilmiyorum ama işler çığırından çıktı.
Ne diyorsun kızım sen?
Hata yaptım diyorum amirim. İstifamı vereyim. Tutuklanacaksam da sen tutukla.
Bir dur. Sakin ol. Şimdi her şeyi baştan anlat tek tek. Bir de unutma. Tutuklanacak biri varsa o sen değilsin. Anlat şimdi. Mesele bir tek senin meselen değil. Polise yalan söylediyse ilk önce İrfan'ın canı yanar. Tutuklama emri çıkartmak yarım saatlik iş ama önce bir bakalım. İrfan Efendi ne anlatacak? Al bak kim arıyor. İti ançoma hazırla mı diyelim yoksa iyi insan lafın üstüne arar mı diyelim? Niye arıyor bu şimdi? Benimle buluşacağından haberi var mıydı? Bir şey biliyor mu?
Ben bir şey söylemedim, bilmiyorum.
Öğrenelim bakalım niye arıyor. Alo.
Amirim iyi günler. Sizinle acil görüşmem lazım. Müsait misiniz?
Müsaitim. Tamam geliyorum.
Sağ olun amirim. Hemen geldiniz.
Neredesin sen? Ne işler çeviriyorsun?
Bir iş çevirmiyorum. Eğer bir aksilik olmazsa artık finale geldik.
Ne diyorsun sen ya? Ne finali?
İşler istediğim gibi giderse yarın akşam Özkan'ı, Süleyman'ı ve Egemen'i alacaksınız. Son bir oyunum var.
Bunu açmam lazım. Bekle anlatma. Alo.
Cihan kim? Ne parasından bahsediyor?
Sen benim mesajlarımı okudun.
Sen benim arkamdan iş mi çevirdin?
Hayır Nihal, çevirmedim. Sen bir polis memurusun. Benim yüzümden zor durumda kal istemiyorum. O yüzden.
Evet. Neymiş oyun?
Evvela siz söyleyin komiserim. Emniyetin kasasından 4 milyon çıkardım.
Benim kapıya bakmam gerekiyor.
Paralar hazır.
Teşekkür ederim.
İçinde iyi biri olduğunu biliyordum. İçimdeki ses söyledi.
İçindeki sese teşekkür ederim o zaman. İçeride misafirim var.
Sen o kadın yani. Tahmin etmiştim ama konduramamıştım. Neyse. Bir ömür mutlu olmanı dilerim İrfan.
İlay. Ben de senin mutlu olmanı dilerim.
Çok sevdim seni be.
Ben de onu çok sevdim. Hem de çok uzun süre. Ama neyse bitti artık. Geçmişte kaldı. Belki de sırf bu yüzden çıkmışsındır karşıma. Aşk benim için çok uzak bir gezegendi. Sen bana öyle olmadığını gösterdin. Kalbimin tekrardan çarptığını hissediyorum.
Neyim ben senin için? Kalp çarpıntısı mı?
Bunun cevabını yarın vermeyi tercih ediyorum. Her şey bittikten sonra. Sabredebilir misin?
Bitecek diyorsun ha?
Öyle umuyorum. Son bir işim kaldı.
Acele edin! Hadi toplayın paraları çabuk!
Hadi Egemen hadi!
Çabuk! Çabuk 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 çabuk! Allah kahretsin mi? Hadi acele edin! Yalçın bırak paraları çabuk gel! Hadi Egemen!
Lan bırak hadi!
Bırak lan ne hali varsa görsün. Atla arabaya. Atla!
Cihan! Cihan! Ah!
Dur, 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 dur.
Cihan!
İrfan dur. Dur. Bekle beni. Dur burada. Dur. Dur. Çekilin. Çekilin. Ambulans çağır.
Emredersiniz amirim. Olay yerine acil ambulans.
Ah! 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 Cihan! Ah! Ah!
Tekrar ediyorum, olay yerine acil ambulans.
Ah! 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 Ah!
Sağ ol.
Ah! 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 Belanı versin. Öldüreceğim seni. Gel buraya. Gel buraya.
Dur! Öldüreceğim seni, dur! Dur dedim! Allah belanı versin Egemen. Nasıl yaptın ulan? Nasıl yaptın ulan?
İrfan. İrfan, ben hiçbir şey yapmadım İrfan.
Öldüreceğim seni. Gencecik çocuk. Ulan gencecik mi? Niye yaptın?
Ben hiçbir şey yapmadım. Bir anda oldu, ben hiçbir şey anlamadım İrfan. İrfan.
Geberteceğim seni.
Biz kardeşiz İrfan. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ah Allah'ım.
İrfan ne olur sakin ol. Kardeş katili mi olacaksın? İrfan. Yapma İrfan. Yapma. Sen merhametli bir adamsın. Dinle beni. Dinle beni, sen merhametli bir adamsın. Deniz'e ne diyeceksin? Babanı mı öldürdüm diyeceksin. İrfan yapma İrfan. İrfan ne olur İrfan. Ah! Ah! Ah!
Sen katil değilsin. Olamaz.
Faillerin Süleyman Yavuncu ve Egemen Kıvılcım olduğundan eminim.
İfadenize eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, hayır.
İmzalayın lütfen.
Var mı başka bir şey?
Tamamdır, başka bir şey yok.
Ne olacak şimdi?
İfadeni inceleyecekler. Sonra Süleyman'la Egemen'i buraya çağıracaklar. Onların ifadelerini alacaklar.
Kurtulamazlar değil mi? Kesin getirecekler yani. Ya kaçarlarsa bunlar?
Kaçamazlar İrfan. Cinayet bu. İfadesini verdi İrfan.
Gerek kalmadı. Katil suçunu itiraf etti. Evet. Seni dinliyorum.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Suçumu kabul ediyorum. Cezam da neyse razıyım.
Ben yaptım diyorsun yani.
Aynen, ben yaptım.
Neden peki?
Benim kişisel bir husumetim vardı arkadaşlar.
Kişisel husumetin vardı öyle mi? Öldürdüğün çocuğun adını biliyor musun peki?
Cihan.
Soyadı?
Hatırlayamadım şimdi.
Öldürecek kadar düşman olduğun birini soyadını bilecek kadar bile tanımıyorsun.
Benim isim hafızam pek iyi değildir. Hem siz neyi sorguluyorsunuz ki? Ortada benden başka bir şüpheli mi var? Raporlar elinizde. Ben size cinayetin silahını teslim etmişim.
Parmak izlerini silmeyi unutma. Biz bu herife kaça sıktıydık?
Tek.
Sonrasında da sıkıştı havaya. Barut izi kalsın elinde. Bundan hala kanıt mı olur?
Tamam.
Şu sıkıntılar bir geçsin. İçeride krallar gibi bakacağım sana.
Estağfurullah abi. Benim sana bir can borcum var. Sen olmasaydın zamanında ben şu an hayatta olmazdım. Benim senden bir isteğim yok. Allah razı olsun.
Sağ olasın oğlum benim. Koçum. Aslanım sağ ol. Var ol.
Doğru. Balistik raporlar burada. Bu arada aferin. Dersinde iyi çalışmışsın.
Estağfurullah. Ben sadece vicdanımın sesini dinledim. Yaptık bir hata, gençliğimize ver. Pişmanız. Daha elden bir şey gelmiyor işte.
Yalan söylüyor. Bunun gözün içine baka baka yalan söylüyor.
Eda Kıvılcım siz misiniz?
Benim.
Egemen Kıvılcım'ı arıyoruz.
Gencecik çocuğu öldürdün be.
Lan ben yapmadım diyorum. Anlamıyor musun? Süleyman yaptı.
Ne fark eder be? Sen o herifin nasıl iş bitirdiğini bilmiyor musun? Onun vebali senin de boynuna.
Ulan eğer ben suçluysam sen de suçlusun. Sen soktun o çocuğu işe. Senin o pis kirli paranı saklarken öldü. Lan senin ben...
Yaklaşma Egemen.
İrfan'a teşekkür ederim.
Çek lan tetiği. Vursana. Hadi vur. Her şeyimi aldın lan. Her şeyimi aldın. Bak dışarıda polisler kaynıyor. Hiçbir yere gidemiyorum. Vur beni. Vur hadi öldür. Başkalarının eline kalacağıma sen öldür beni. Kardeş katili ol.
Sen zaten kardeş katilisin be. Beni sırtımdan vurdun. Yetmedi. Dört duvar arasında kalbimi söktün ellerinde be.
Lan benden çalınan bir fırsat vardı. Bir alem olsun istedim. Sen onu bile anlamadın.
Değer miydi lan? Değer miydi?
Eğer burada bu tetiği çekmiyorsam tek bir sebebi var. Biliyorsun. Defolup gideceksin buradan. Sana son bir defa yardım edeceğim. Bu da benden hayatım boyunca göreceğin son iyilik olur. Bundan sonra benim için yoksun. Hiç de olmadın.
Benden böyle mi kurtulacaksın? Hiçbir yere gitmiyorum.
İyi gitme. Polis seni yakalayınca zaten en az 20 yılda yatarsın. Şu haline bak be. Kimden neden kaçacaksın? Burnuna kadar batmışsın. Polis. Polis olmazsa mafya, mafya olmazsa ben. Ama bak kararını ver. Ya burada bu şekilde geberir gidersin ya da yardımımı kabul eder, kaçar gidersin.
İkisini de elimizden kaçırdık.
Süleyman da mı?
Süleyman'ı da. Niye acaba? Sen Özkan'a gidip ispiyonladın mı? Egemen'le Süleyman polisle çalışıyor diye.
Nereden çıkartıyorsun bunu?
Bilmem. Operasyon başlamadan çatışma başladı. İçeride ne olmuş olabilir ki acaba? Allah Allah. Bir de ne fark ettim biliyor musun? En son sen aramışsın Özkan'ı. Haliyle ben de bu sonuca varıyorum.
Sen beni sorguya mı çekiyorsun?
İrfan. Cihan'ı kaybettin. Üzgünsün. Anlıyorum. Haklısın da. Ama yani.
Bilmiyorum Nihal.
Ya ben gerçekten bazen sana nasıl ulaşmam gerektiğini bilmiyorum İrfan, biliyor musun? Yani sanki böyle aramızda gizli bir duvar var ya da senin gizli bir yaran var ya da bilmemem gereken bir şey var. Geliyorum geliyorum sonra geri tepiyorum. Ulaşamıyorum sana.
Haklısın Nihal, özür dilerim. Sana böyle hissettirdiğim için. Ama her şey çok zor, çok zor bir gündü bugün de.
Evet, zor bir gündü. Zordu. Sana bırakmış. Neyin teşekkürü bu?
Kaybettiği bir şeye kavuştu, onun teşekkürüdür.
Polis olarak sormuyorum İrfan.
Paraya kavuştu. İlay için en iyisi buradan çekip gitmek, kendine yeni bir hayat kurması lazım Nihal. Para lazım tabii bunun için. Ben de Kudret'e söylemiştim, vermiş demek ki.
İlay gitti mi yani?
Gitti. Ya da gitmek üzeredir. Çok yorgunsun değil mi?
Çok.
Kendini bu kadar yorma.
Bu kadar yorgun.